Too pretty for pain.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle beraber Brawl Stars'tayız. Ve kardeşimle beraber Brawl Stars oynayacağız. Evet Emirhan, hadi oyuna başlayalım. Knockout oynayacağız arkadaşlar. Önceki bölümde söylemiştim, Kenji açıyoruz. Kenji. Belki bu bölüm açarız. Bilmiyorum. Açabiliriz. Görevlere bir bakalım. Aşamalı oynayamıyorum arkadaşlar. Ya Brawl Pass aldıracak bana. Brawl Pass almayacağım. Arkadaşlar maalesef görevim yok. Çünkü aşamalı da oyna diyor. Evet Emirhan, başlıyoruz hadi.
Too pretty for pain.
Başladık arkadaşlar Knockout'a. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı lütfen unutmayınız bakın. Lütfen unutmayın. Abone Pardon arkadaşlar. Like at atmadığınız için
I am guided by the spirits.
üzülüyoruz ama yani like atmadığınız için.
Time for trouble.
Abone de olursanız ayrıca çok güzel olur. Özellikle abone atın. Özellikle. Arkadaşlar ben tek kaldım.
The weakness of the enemy makes our strength. One breath, one shot.
Gel buraya. Evet arkadaşlar, tek ben varım. O adamı ben kolayca yok ederim.
Our patience is the key.
Yes be arkadaşlar, kazandım. Evet Emirhan. Evet Emirhan, hadi oynayalım. Bak bu sefer lütfen ölme. Lütfen.
Uh,
Hayır hayır hayır, bu sefer ölmeyeceğim. Emirhan nasıl öldün o kadar kolay ya? Keltoş'a bak, saklanıyor arkada.
there is no end, only new beginnings.
Senin yüzünden öldük Emirhan. Saklan anca. Evet şimdi Emirhan'ın Frank'i öldürmesini bekliyoruz. Oo, şöyle de girdi araya, geçmiş olsun Emirhan. Evet Emirhan'ı seyrediyoruz arkadaşlar. Şu anda abone olup like atmayı lütfen unutmayın.
Hey, watch it!
Lütfen.
Evet arkadaşlar, Emirhan'ın ölümünü izliyoruz. Evet, Emirhan öldü. Öyle kaçarsan ölürsün.
Hey, watch it!
Evet, Emirhan sinirlendi biraz sanki. Oo, adamı tam olduğu yerde patlattım. Gel buraya. Ha. Sık sık sık.
There is no end, only new beginnings.
Ya arkadaşlar hile yapıyor bu Shelly. Pardon, Shelly değil mi Shelly? Aynen Shelly. Yıldız oyuncuyum. Çünkü Emrah kaçak oynadı. Saldırmadı.
The wind speaks to me.
Hep öldü. Uy, evet arkadaşlar. Yes, yes, yes. Evet arkadaşlar. Mücevher mi? Pardon Emirhan. Sizin kulübün adı ne? Kulübe. Kulübün adını söylesin. Sizin kulübün adı. Arkadaşlar e, bir dakika, Emirhan'da bir şey bakacağım. Evet arkadaşlar. Sen de dökmüş. Girelim hadi aynı kulübe.
Ben kurayım.
Ya öyle değil lan. Kulüp oluştur diyor.
Ben oluşturayım.
Evet arkadaşlar, ben buna giriyorum. Bin kupanın üstünde girdim. Yes.
Ben çıkmayayım.
Arkadaşlar ben şey kulübe girdim. Kardeşim onu soruyor, göstermeyeceğim. Beni dinlemiyor çünkü mega kumbara sıfır bende. Tabii ki de bende de sıfır. Arkadaşlar şu anda çok büyük bir şeye girdim. Oo. Arkadaşlar dört kişi oynayabiliyormuşuz Brawl Stars'ta. İlk defa görüyorum. Oh my god. Mega kumbara. Kulüp üyelerine her zaferinde Mega kumbarayı ödüllendirir. Mega hediyeler, star hediyesi ekler. Ek, etkinliğin sonunda Mega kumbarayı açarak kendine düşen ödülleri alabilirsin. Anladım. Ne? yirmi beş kişiyiz. Tamam, benim sayemde yirmi beşiz. Şimdi arkadaşlar gelen yok. O yüzden ben takımdan çıkayım.
Evet arkadaşlar. Ha, bu arkadaşlar şeyde.
Go!
Aa, bir şu an durum geçmiş olsun. Çıkıntına.
I fight for my ancestors.
Evet arkadaşlar, biz girelim oyuna. Neye girdik acaba? Knockout'a girdik yanlışlıkla galiba. Aynen, Knockout'ta oynamaya devam edelim arkadaşlar. Sonra da beşe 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 beş e, savaş topuna gireriz.
Live strong as the mountains.
Baba Piro. Baba Piro. Baba Piro otuz bir altmış dokuz. Hayır, Knockout'ta ölmek lazım. Ölmemen lazım. Yes be. Aferin be Frank, şarkını çal bakayım, neşelensin şura be. Hi. Attık mı?
Fly like an eagle.
Hayır, yapma. Quick. Evet, yıldız oyuncu.
We must fight for peace.
Arkadaşlar biz galiba sadece kupa kasmaya yöneleceğiz. O da mecburi star hediyesi var. Burada almadığımız bir şey yok herhalde ya. Yok arkadaşlar, hepsini de almışım ya. Oo, Allah. Evet arkadaşlar, şimdi kupa kasmak için tek hesaplaşmaya giriyorum. Kendim kasacağım şimdi. Yani Emirhan'la oynayamıyoruz arkadaşlar. Emirhan hemen ağlayıp çıktı. Çünkü kendisi ağlaktır da ha ha ha. Arkadaşlar bir tane daha bo var. Boğalar biraz sıkıntı yaratıyor bazı kişilere. Hayır, hazıra çökemeyeceksin. Hayır, hazıra çöktü.
There is much to learn.
Hazıra çöktü. Ya hile ama hocam. Supercell, bunu kaldırman lazım. Eksi yedi tekrar oynayacağım. Abi, abi tekrar oynayacağım. Hayırdır oğlum? Pardon abi. <laughs> Biraz kendimi kaptırdım. Evet arkadaşlar. Bu nasıl bir tip be?
I am guided by the spirits.
Poco, Poco sen aşıksın ha, biliyorsun değil mi? Oo. Hayır ya, yanlış yere ateş ediyor. Gerizekalı oto. Hoppa vurduk. Hoppa. Hop. Hayır, kaçmam lazımdı.
Let your spirit soar.
O ne oğlum ya? Hayır hayır hayır, o çok tehlikeli bir karakter. Tehlikeli değil aslında. Sağ ol. Alırım. Aldım. Yes.
The wind speaks to me.
Oh, al al al. Bir geldi. At şuraya bomba.
Fly like an eagle!
Gel buraya. Yes be. Yes. Tekrar oynayalım. Habire bir tekrar oynayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi kupa kasmaya yöneliyoruz artık. Kenji bugün bu saatte çıkartacağız arkadaşlar. Çıkartacağız. Yani çıkartacağız dedim, açacağız pardon. Düzelteyim. O ne be? Gelme buraya. Jackie gelme. Hayır, sıkıştım.
I am one with nature.
Yaz. Oo, bu güçlü karaktermiş. Bir dakika, tekrar oynamam lazım arkadaşlar. Bu güçlü bir karakter çıktı. Ama benim babam da güçlü ya. Bir tek Edgar'ı istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Edgar'ım kaldı be. Edgar gelsin, başka bir şey istemiyorum. Bir de Kenji. Kenji'yi zaten şu anda açıyoruz.
We must fight for peace.
Şuradan buna sıkarsam. Arkadaşlar mermiler burada sıkıntı. Mermiler çok yavaş doluyor.
Uh,
Mermiler hızlı dolsa bu oyun kolay oyun. Kolay derken yani yani hızlıca oynanabilir.
there is no end, only new beginnings.
Arkadaşlar yine bizi nasıl yok etti? Şaka değil mi? Eksi yemedi. Eksi yememiş. Neyse. Bir kere daha oynayacağız arkadaşlar. Bugün kupa kasma günümdür. O kadar da değil. Evet arkadaşlar. Bu sefer dalmayacağım.
I fight for my ancestors.
Hiç dalmayacağım da. Önüme çıkmasa. Önüme çıktı ve benim avımı aldı. Gel buraya.
Aha burada bir yerde kesin.
Arr.
Ha, arkamdan çıktı.
The spirits are calling my name.
Hile ama hocam. O El Primo'ların içinden geçeceğim. Siz beni öldürmek ne demek göreceksiniz. Arkadaşlar bir söylentiye göre bu e, e, galiba Nita ile Leon'un üvey babasıymış.
I am guided
E,
by the spirits.
üvey babaları. Evet, Leon'la Nita'nın üvey babalarını kullanan ben savaşta. Arkadaşlar bu sıralar sadece hafta sonları e, videolar gelecek.
The spirits are calling my name.
Ne oldu oğlum? Hafta sonu videolar gelecek çünkü okullar olduğu için, okul olduğu için ondan dolayı e, video az gelebilir.
We must fight for peace.
Şimdi karakterimizi baz yapacağız.
Obey the rules.
Arttıralım bir kere.
Read the sign. Only a fool messes with my pool.
Hadi tek hesaplaşmada oynayalım. Arkadaşlar
Another day, another life saved.
bu ne lan böyle? Oğlum alanı büyük ama saldırısı küçük. Taraftarı pardon. Arkadaşlar hangi takımlısınız? Lütfen yorumlara yazın. Arkadan biri geliyor. Arkadan Jackie geliyor.
I'm gonna have to write you up.
Jackie geç. Geçi. Jackie, Mackie her şey değiller. Pardon. Laf olmadı değil mi? Olmadı. Yakışmadı. Bir dakika arkadaşlar. Oo, sekiz bit geliyor. Gelme.
Let's see what's buzzing.
Gel buraya bir ha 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 yenildim. Oo, şurada kutular var. on, on bir, sekiz bit.
That's a felony!
Aa, beni gördü. Sağ.
Feel the floaty.
Merhaba. <laughs> Enayi yenildi. Onda on. Fazla şov yapıyoruz.
Tekrar oynayalım arkadaşlar. Bugün iki bin kupa yapana kadar yok bugün rahat. Belki yapamayabilirim. dokuz yüz kupada belki bırakabilirim. Belki o da belki. Belki.
Another day, another life saved.
Pardon arkadaşlar.
Stupid suit!
Aa, o neydi oğlum öyle? Bibi mi vurdu? Vurma lan.
You can't save everyone.
Oğlum ne, ne kötü vuruyormuş Bibi.
Daring diving dino defeats delinquents.
Gelme sen de be, yeter öf. Ben kutu mu açacağım, sizle mi uğraşacağım? Oğlum ben de onu gaz zannettim bir an.
That's a felony!
Uy hoppa yemezler hoppa. Iska ıskaladın. Ha.
Not to blow my own whistle, but I'm awesome. Splash down!
Gel buraya, yenildin. He. Bazdan kimse kaçamıyor. Bazdan kim kaçabilir ki? <laughs> Arkadaşlar ben şu, şu soruyu size sormuş muydum? Hangi takımlısınız? Ee, yorumlara yazın. Eğer sormadı, sormadıysan yine sorayım dedim.
Time to make a splash!
Sorduysam da yine sormuş oldum yani, bir şey yok.
Stupid suit!
Oo, wow, wow, ya very, very, very.
Don't mess with the whistle!
Beni gördü o artık. Şimdi oraya saldırı vakti.
I rule this pool!
Woohoo! Adamın mermilerinin hepsini dojladım. Arka. Oh! Gelme buraya. Gel buraya.
That's a felony!
Geldi. Yes be. Burada Daryl var. Oğlum zor öldü lan biraz.
Don't touch my floaty!
Daha özel güç hiç kullanmadım. Ha, bomba atıyor.
Stupid suit!
Gel buraya.
First aid fury!
Gel buraya, sahibini mi koruyordun? Bu da sahibini öldü burada. Acaba kaç kupam oldu? Bakalım be.
Another day, another life saved.
otuz altı kupa eklendi. Ya iki kupa nasıl ya? Nasıl? Ya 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 yapma ya.
Evet arkadaşlar, yine giriyoruz. Tekrar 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 on tur daha oynarız herhalde. on bir tur pardon. iki tur. beş tur. Aman pardon. Saçmalıyorum arada bir.
Another day, another life saved.
Kasılalım şu. Oo, birini gördüm. Gördüm birini. Bakalım ne yapacak.
I'm gonna have to write you up.
Oo, gördüm aynı yerini. Allah Allah. Nerede lan bu karakter? Ya adamı arayayım dedim. Adamı öldüreyim dedim. Dört kişi kalmış oğlum. Üç oldu. Ben birisiyim. İki kişi var. Biriyle zaten hesaplaş. Oo, Frank. Öldürüyor onu. Onda ben. Oo, kasılıyor demek. Demek kasılıyor da.
Stupid suit.
Kasılıyor. Kasılmam bitti. Hayır, hayır yapma. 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 Sekiz kupa. Aa, yedi ama ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Another day, another life saved.
Şu anda oyunda Crow var. Crow. Arkadaşlar Crow'dan daha iyi bir karakter biliyorum, o da Kenji. Merhaba.
Stupid suit.
<laughs> O yapma be. Yapma be. Hayırdır oğlum?
Not to blow my own whistle, but I'm awesome.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Orada onlar yok edecek gibi. O gel buraya. Sen buraya geleceksin.
I am dynamite.
Artık kardeş.
I rule this pool.
Ne oluyor lan? Aa, Arti lan. Merhaba.
Read the sign.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda o o o. Ya yapma, yapma dedim. Senden önemli bu kutu. Anladın mı? Seni yok edeceğim çünkü. Onlar bana. Orada olanlar umurumda bile değil. Tam buraya geliyor şimdi o. Gel lan. Bura benim alanım. Emzi de gidecek şimdi. Acıttı o.
I rule this pool!
Gel buraya. Hayır, yanlış yere gittim. Gelme. Sen beni nasıl yok ettin?
You can't save everyone.
Arkadaşlar biraz zorlandık ha. Aa, orada biri var. Hayır, iki kişiler. Hem de uuu, iki kişi oradan. Aldık iki kişiyi.
I rule this pool!
Tabii de Fenerbahçeli ya.
Arkanda.
No one drowns when I'm around.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öbür bölümde görüşmek üzere. Abone olup like etmeyi lütfen unutmayınız. Görüşmek üzere, bay bay. Yorumlara hangi takımda olduğunuzu yazınız. Görüşmek üzere.